Aslında bütün anlattıklarınız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğruluğunun delilleri anlamına da geliyor. Fakat bir soru olarak böyle hazırlamışız. Peygamber Efendimizin doğruluğunu, Allah'ın peygamberi olduğunu en basit bir şekilde insanlara nasıl anlatabiliriz efendim?
Efendim şimdi güzel söz sarf etmek, bunu herkes yapabilir. Ben de yaparım, Ahmet de yapar, Ali de yapar, Veli de yapar. Nitekim filozoflar çok güzel şeyler söylerler.
Konuşmacılar.
Konuşmacılar da, evet, filozoflar da böyle onlarla güzel kitaplar orada güzel böyle evet, nasıl diyelim teori olarak güzel şeyler söylüyorlar.
Evet.
Teori olarak. Pratikte bir şey yapamıyorlar. Bir şey beceremiyorlar.
Evet efendim. Evet.
Şimdi ben size bir şey anlatacağım. Geçen ben birinci Halife Hazretleri'nin Cuma suresinin tefsirini okudum. Orada Hazur diyor ki, birinci Halife Hazretleri, ben diyor, biliyor musunuz diyor şu Mirza Bey'in, Hazreti Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Aleyhisselatü Vesselam'ın nereden Mesih, o vaat edilen Mesih olduğunu anladım.
Çok enteresan, evet.
Değil mi? Diyor, neden? Şimdi insan şaşırıyor. Birisi nasıl anladı? Diyor ki, onun İsa'nın ölümü üzerinde ısrarından dolayı.
Evet.
Diyor ki, ben baktım, konu ne olursa olsun, o evlilik olsun, o efendim ne diyeyim, çocuk terbiyesi olsun, o efendim iki kişi arasında kavga ne olursa, konu ne olursa olsun, onun evre çevre İsa'nın vefatına getiriyor.
Israrla o konuda duruyor.
Israr. Ve şimdi diyor ki ısrar ediyor. Hatta diyor ardıma birisi geldi dedi ki ben çocuklara Kur'an okutuyorum. Nasıl okutayım, bana bir nasihat verin. Huzur diyor ki birinci halife diyor ki şimdi ben olsaydım 2 saat belki nutuk çekerdim.
Kur'an'ın eğitimi hakkında.
Ha, ama diyor ki vaadlen Mesih Aleyhisselam teveffi kelimesi geldiğinde manasını ölüm olarak okut. Soru ne?
Evet, cevap ne?
Cevabına bakın.
Evet.
Şimdi bunu niye anlattım size? Bizim o şey var ya, Fılalı'dan bahsettim ya, bir prof var Türkiye'de, şimdi emekli olmuştur mutlaka.
Evet, evet.
O ve diğer muhalifler diyor ki Mirza Gulam Ahmed Kadiyani'nin kitaplarında İsa'nın vefat üzerinde çok tekrar vardır.
Israrla
He, belki şimdi ben ısrar demiyor.
tekrar var.
Tekrar var diyor.
Evet.
Tekrarlıyor diyor, başka bir şey anlatmıyor diyor. Yani konu bu diyor ki ilmi bir şey anlatmıyor.
Evet.
Sadece İsa'nın vefatı, İsa'nın vefatı, İsa'nın vefatı.
Vefatı. Evet.
Şimdi bakın ilahi nurdan nurlanan Hazreti Mevlana Nurettin Hazretleri var.
Nurettin radıyallahu teala
O bu ısrarından onun Mesih olduğunu, niye?
onun Mesih olduğunu anlıyor.
Çünkü diyor ki peygamberler hangi mesajla gelirlerse onun üzerinde ısrarcı olurlar. Ama başka hiç kimse ısrarcı olmaz. Bir kere söyler, iki kere söyler, gider.
Evet.
Mesela şimdi birinci halife Hazretleri diyor ki Kur'an-ı Kerim bir kere, iki kere diyebilirdi Allah birdir. Ama binlerce kere bunu söylüyor.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kere Allah birdir diyebilirdi ama her konu ne olursa olsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın birliğini getiriyor.
Evet.
Niye?
Evet.
Allah'ın birliğini ve tevhidini yaymak için geldi.
Evet efendim.
Getiren mesaj konusunda ısrarcı oldu. Ve diyor ki ben Hazreti Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Aleyhisselatü Vesselam'ın İsa'nın vefat üzerinde ısrarcı olduğunu görünce onun Mesih olduğunu anladım.
Evet.
Çünkü bu işi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sadece Mesih yapacak.
Evet.
Bakın nereden nereye, değil mi?
Evet, evet.
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in de doğruluğunu dediğiniz basit delil. Basit delil budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer işi üzerinde ısrarcı olduysa o Allah'ın peygamberidir.
Evet. Subhanallah. Evet.
Tamam.
Çok güzel.
Vaadlen Mesih Aleyhisselam eğer ısrarcı olduysa Allah'ın peygamberi.
Evet.
Filozof onu yapmaz. Bakın kimi büyük ne diyeyim okuyun böyle yazarlara okuyun efendim ne diyeyim bu konferans verirler bir iki kere söylerler fazla da bazen ya söylersen millet benim peşime falan düşer.
Evet. Çok güzel bir cevap oldu. Herkesin anlayabileceği şekilde. Evet. Evet.
Hatta Vaadlen Mesih Aleyhisselam haricinde de İsa Aleyhisselam'ın vefatına inanan insanlar var.
Evet.
Mesela birisi diyor ki doğa kurallar gereği o ölmüştür, birisi böyle inanıyor.
Ölmüştür.
Birisi ama ısrarcı olan kimse yok.
Evet. Mesih Maud Aleyhisselam ısrar etti.
Validemizin ısrarcı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de işinde ısrarcı olduğu için yani oradan aslında ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in basit bir şekilde nasıl anlayabiliriz?
Tekrar tekrar o konuyu anlat. Evet.
Birinci Halife Hazretleri diyor, peygamberler getirdikleri mesaj konusunda ısrarcı olurlar.
Israrcı. Evet.
Dünyalı bir göz onu tekrar gibi görür ama Allah'tan nurlanmış olan bir akıl, bir kalp onu ısrar olarak görür ve böylece onu tanır.
Evet. Onu kolaylıkla anlayabilir. Elhamdülillah.